Merhaba arkadaşlar. Ee, geçenki videomda e, çelik jant aldığımı gördünüz zaten. Onu anlatmıştım. Arabadan çıkan kara jantlar da değerlendirmek istiyorum. Ama gördüğünüz gibi yanları tekerlerin e, buluşacağı yerler pas içinde. Bunları temizleyeceğiz. Boyayacağız. Şöyle bir masa vardı benim tezgah. Videolardan zaten biliyorsunuz. Boşun. Bunun üzerinde şöyle yatırdığım zaman buralara kilitleniyor. Herhangi bir kayma falan olmuyor arkadaşlar. Şunları da değiştireceğim. Bunları birazdan sökeceğim arkadaşlar. Bunların yerlerine zımparlayacağım. Şurada bir tane kurşun var. Balans yaparken tekerciler kurşun takıyorlar. Bunu da çıkaracağım arkadaşlar. Burayı da tabii ki e, yaparken engel olmasın diye. Şuradaki pasları falan gördüğünüz gibi hepsini temizleyeceğim. Videolarını biraz sonra yapacağım. Yani göstereceğim yaparken çekeceğim. Ve temiz durumundaki hallerini de göstereceğim. Öncelikle ben bunları bir yıkadım. Benzinlikte tazikli suyla. Pis şeyleri gitti. Şimdi uğraşacağım. Bakalım bu paslar ne kadar kazıyabileceğim. Nasıl yapabileceğim. Kullandığım araçları ben size göstereyim. Arkadaşlar malzeme olarak bir tane büyük tel fırça, bir tane e, yine değişik bir tel fırça. Bunun ağız yapısı bu şekilde. Bu daha güzel işler yapıyor yeri geldikçe. Bir de küçük böyle diş fırçası büyüklüğünde bir e, yine tel fırça. Küçük yerleri, ulaşamadığınız yerleri bu güzel yapıyor. Asıl önemli olan şey şu bizim. Ee, şöyle göstereyim. Şu fırça çok güzel iş yapıyor. Şu fırça çok güzel iş yapıyor. Tam olarak. Evet. Şimdi görebiliyorsunuz. Evet. Şu fırçayı çok kullanmadım. Ama bu da iş yapar yeri geldikçe. Ee, burada da bir tane şeyimiz var. Ee, seksenlik kum. Ee, yine bir tane en son ince zımpara yapmak için kullanacağız bunu. Şimdilik bu kadar, başlayalım.
Buraları nasıl çıkarıyor görüyor musun? Böyle çevireceğim. Gel. Evet. Görüyor musun? Onun üstünü sonra yaparız. Evet, bayağı çıkmaya başladım. Tekrardan şu aralara diğer küçük olanla gireceğiz.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Biraz önceki şunu da yaptım. Oraları tam yapamadı. Şuraları güzel yaptı bak şöyle. Burada güzel oldu. Şu kenarları özellikle çok güzel yaptı. Ama şuralara girmedi. Onun için şu ucu taktım. Şimdi nasıl bir e, güzel yapacak göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, dumanı görüyor musunuz? Bakın oradaki tüm o tortuları falan nasıl alıyor görüyor musunuz? Burada karanlık olduğu için tam bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Tozu gördünüz mü? Bu pas. Evet. Şurada gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Hala da almaya devam edeceğim ben. Ama ne kadar iş yaptığını görüyorsunuz yani. Tamam, çekimi ara verelim. Çekiyor mu?
Jantlarımızı boyadık arkadaşlar. Özellikle şu kenar kısımlarını boyadık. Üzerine vernik attım. Bunu yaparken size göstermedim ama bu şekilde arkadaşlar. Kullandığım boya Matsya R A L dokuz bin dört Polisan. Akçalı beş yüz yirmi altı bulamadım arkadaşlar. Onun da iyi olduğunu söylediler. Fiyat olarak bu aynıydı. Polisan da güzel dediler. Gerçekten de ben boyadım. Şu an için herhangi bir sorun görünmüyor. Gayet de güzel. Arkadaşlar üç tane boya yetti. Aslında yetirmeye çalıştım. dört tanesi çok rahat boyar. Yani her bir jant için bir tane Her bir jant için bir tane sprey boya yetiyor. Bir tane de şey alırsanız vernik. Yine Polisan'ın mat verniğini kullandım.